Merhabalar sevgili izleyiciler. Olay Televizyon'da yayınlanan İnce Bakış programına hoş geldiniz efendim. Bu hafta da sizlerle çok değerli bir konumla beraber hoşça bir sohbet gerçekleştireceğiz. Programımıza sosyal paylaşım siteleri Facebook ve Twitter'dan bizlere soru ve görüşlerinizi iletebilirsiniz. Bu haftaki birinci bölümdeki ilk konuğum Gürsu Saadet Partisi Meclis Üyesi, aynı zamanda Saadet Partisi Gürsu Belediye Başkan aday adayı Salih Kocatepe. Sayın Başkan, hoş geldiniz programımıza efendim.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Sağ olun, çok teşekkürler. Evet, Salih Bey, hayırlı uğurlu olsun dileyelim ilk önce.
Teşekkür ediyoruz. Hem milletimize hem Gürsu ilçemize, camiamıza hayırlı olur inşallah.
Evet, isterseniz sizi tüm kamuoyunun tanıması için Salih Kocatepe kimdir efendim?
Salih Kocatepe 1974 yılında Artvin Yusufeli ilçesinde dünyaya gelmiş. 6 yaşında birçok gurbetçi aile gibi Gürsu ilçemize göç etmiş bir ailenin çocuğuyum. İlk orta ve lise tahsilini Bursa'mızda ve İlahiyat Ön Lisans programını da yine Bursa'da okumak suretiyle eğitim hayatını bu şekilde sürdürmekle birlikte bir müddet İmam Hatiplik görevini yapmış. Sonrasında da ticarete atılmış ve yaklaşık 16 yıldan beri de Gürsu'da perakende sektöründe ticari faaliyetine devam etmekte. Aynı zamanda da muhtelif sivil toplum örgütlerinde de hemşeri dernekler olur, spor camiasındaki spor kuruluşlarımızda, kulüplerimizde muhtelif görevlerde bulunan bir kişiyiz.
Evet, aynı zamanda Gürsu Yusufeliler Derneği Başkanısınız.
Tabii ki aynı zamanda Gürsu Yusufeliler Dernek Başkanıyım. Gürsu Güreş İlçe Temsilcisiyim.
Evet.
Daha önceki dönemlerde Güreş Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi, şimdi de Karate Federasyonu Yönetim Kurulu üyesiyim ve de bunu özellikle altını çizerek söylüyorum ki Gürsu'muzda çok önemli başarılara imza atmış, Türkiye başarıları, Avrupa ölçeğinde başarılara imza atmış Gürsu Gençlik ve Spor Kulübü'nün de kurucu başkanlığını yapmaktayız.
Evet, maşallah sosyal yaşantınızda da iş dünyanızda da başarılı bir isimsiniz. Gürsulular da sizi çok yakından tanıyor zaten. Ama ben Bursa kamuoyu ve tüm bizi uydu aracılığıyla izleyen tüm dünyayı tanıması için böyle bir soruyu sordum size. Efendim, siyaset tabii ki olmazsa olmazı siyasetçiler için. Salih Kocatepe siyasi tecrübeleri nelerdir? Nasıl siyasete başladı?
Salih Kocatepe 12 yaşında sokakta Ahlak ve maneviyat idealleri üzerine Refah Partisi'nin eline, bayrağını eline alarak Fomara Meydanı'nda siyasete adımını atan bir kişidir. Ta ki Kur'an kursu hayatımızdan itibaren gerek lise gerekse ön lisans programı dönemlerimde siyasetin birçok kademesinde bulundum. Biz gözümüzü Milli Görüş Camiası'nda açtık. Öncesinde öğrencilik hayatımızda Milli Gençlik Vakfımızın muhtelif kademelerinde, işte sınıf temsilciliğinden alın, sonrasında okul temsilciliğine, sonra Gürsu Milli Gençlik Vakfı İlçe Başkanlığı, sonrasında da Refah Partisi, Fazilet Partisi ve Saadet Partisi'nde olmak üzere muhtelif birimlerde görev yaptım ve sonrasında da en son yapılan yerel seçimlerde de 2009, 29 Mart 2009 yerel seçimlerinde de Refah Saadet Partisi Belediye Meclis Üyesi adayı olduk ve o gün kazanmak suretiyle yaklaşık 4,5 yıldan beri Gürsu Belediyesi'nde hem Milli Görüş Camiası adına ama özelde de Gürsulu 70 bin nüfusa sahip halkımız adına Gürsu Belediyesi'nde bir belediye meclis üyesi sıfatımızla hizmet etme gayreti içerisindeyim.
Evet, tabii ki siyasette bundan önce belediye başkan adaylığı noktasında da denemeleriniz oldu yanlış bilmiyorsam.
Böyle bir denememiz hiç olmadı.
Olmamış mıydı?
Kesinlikle bugüne kadar hiçbir belediye başkan adaylığı noktasında
Ama konuşulmuştu herhalde. Spekülasyon Gürsu tabii çok ufak bir yer olduğu için.
Gürsu tabii çok ufak bir yer. Bir de biz insani ilişkilerimiz noktasında biz hayata çok bağnazca particilik penceresinden bakan insanlar değiliz.
Evet.
Bizim için particilik anlayışımız yeni dostluklara vesile oluyorsa, var olan dostluklarımızın pekişmesine vesile oluyorsa o parti iyi bir partidir, o çizgi iyi bir çizgidir. Dolayısıyla biz böyle taassup anlayışında bir siyasi hareketin içerisinde hiçbir zaman bugüne kadar olmadığımız için bizim bu daha elastik ilişkilerimizi belki iyi niyetle tabii ki insanlar bir takım sıfatları bize yakıştırmışlardır.
Evet.
Görmek istediği makam ve mevkiler, partiler de olmuştur. Bu anlamda konuşulmuştur. Doğrusu ben bunlarla gurur duymaktayım. Teşekkür ediyorum. Bunların hepsi iyi niyetle söylenmiş sözler ama ben siyasi resmi anlamda deneyimimi hem çalışma anlamında hem de aktif politikada yer alma anlamında Milli Görüş Camiası'nda gözümü açtım.
Evet.
Milli Görüş Camiası içerisinde de ilk resmi görevimi, seçilme sıfatımla ilk resmi görevimi belediye meclis üyesi olarak seçilmek suretiyle devam ettiriyorum. Şimdi de yine aynen kardeşlerimizin, efendim belki ileriki sorularınıza soracaksınız.
Evet. Evet, ben şimdi onu soracağım. Tecrübeli bir siyasetçisiniz Gürsu'da. Gürsu'da gerçekten çok ufak, hani merkez alanı itibariyle herkes birbirini çok yakından tanıyor. Tabii siz iş dünyasında iş adamı olduğunuz için bu anlamda da siyasette de herkes birbirini çok yakından tanıyor. Şimdi belediye başkan aday adaylığı noktasında bir girişiminiz oldu. Efendim bunu sizi sürükleyen sebep nedir?
Az önce görev yaptığımız o sivil toplum örgütlerimize ben anlatırken bütün bu görevlere geldiğimde Gürsu halkımız Veya ilgili kurumların yetkilileri, camianın üyeleri bilirler ki hiçbir tanesine biz bizatihi talip olmadık. Gerek Güreş Federasyonu yönetimindeki görevimiz esnasında, gerekse Karate Federasyonu görevimizde, gerekse Yusufeliler Dernek Başkanlığımızda, Federasyon, Artvin Kafkas Dernekleri Federasyonu Yönetim Kurulu üyeliğinde, hatta belediye meclis üyeliği de dahil olmak üzere bunların hiçbir tanesine biz talip olmadık. Ama bu ilgili kitlenin mensupları ve üyeleri bizim bu camialara, bu kurum ve kuruluşlara faydalı olacağımızı düşünerek bizi ittifak mı dersiniz, istişareyle mi dersiniz, ortak akıl mı dersiniz, tüm bu konsensüsle bizim faydalı olacağımızı düşünerek bu görevleri bizlere tevdi etmişlerdir bugüne kadar. Emin olun bu aynı anlayış ve aynı gelenek bugün itibariyle de Gürsümüzdeki muhtelif sivil toplum örgütleri, hemşeri dernekleri, spor kurum ve kuruluşları, partili partisiz, kanaat önderleri, hani ortak akılla mı dersiniz, istişareyle mi dersiniz, bizim Gürsu halkımıza faydalı olacağımızı düşünerek bize bu gibi tekliflerde bulundular. Bunların içerisinde de partimizin ileri gelenleri, başta Gürsu İlçe Teşkilatımız, Saadet Partimizin Bursa İl Teşkilatı, hatta genel merkezden de büyük yetkili abilerimiz, genel başkan yardımcılarımız başta olmak üzere bizim bu göreve faydalı olacağımızı söylediler. Teklifte bulundular. Bu noktada eğer biz gerçekten faydalı olacaksak, gerçekten şu dünya hayatımızda hakka giden şu kısacık dünya hayatımızda hakkın huzuruna giderken dar çantamıza, cebimize, uhrevi anlamda bizlere hayırlı hizmetler etmemize vesile olacaksa biz bu göreve aday adaylığı noktasında müracaatımızı yaptık.
Evet.
İnşallah öncelikle ailemize, ilçemize, ilçemiz halkına, camiamıza hayırlı ve uğurlu olur.
Evet, ilçe demişken bu arada bir gelişme yaşandı biliyorsunuz. Mevcut başkan Gürsu Belediye Başkanı Sayın Orhan Özcü bir sonraki seçimlerde, yani önümüzdeki 29 Mart 2014 seçimleriyle ilgili aday olmayacağını söyledi. Şimdi Gürsu'daki adaylara da baktığımız zaman gerçekten böyle özellikle Artvin kökenli olması ve Yusufeli camiasının ön planda olduğunu görüyoruz. Mesela MHP'nin adayı Maksut Bey, hakeza yine Cüneyt Bey, AK Parti Gürsu İlçe Başkanı'nın ismi zikrediliyor bu anlamda. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Tabii muhtelif adaylar da var, ilgili
Evet, mesela Samsunlar Derneği yine Murat Başkan, o da adaylığında.
muhtelif adaylarımız var.
Evet.
Şimdi
Ama özellikle Artvinliler ağırlıklı bir şekilde baskıcı olarak görülüyor. Neden acaba?
biz Artvinliler camiası olarak bugüne kadar hiçbir baskımız olmamıştır.
Evet.
Hizmette de böyle bir
Söz sahibi noktasında bunu söylüyorum ben.
şunu söyleyelim ki, evet doğrudur, oransal olarak Artvinler Camiası Gürsu'da ağırlıklı bir cami olmakla birlikte bizim emin olun yıllarca Gürsu'da yaşayan bir kardeşiniz olarak, bir hemşeri olarak şunu ifade etmeliyim ki Gürsu'muzda Artvinlisiyle, Erzurumlusuyla, Trabzonlusuyla, Samsunlusuyla, efendim Diyarbakırlısıyla, Vanlısıyla, Muşlusuyla, hatta efendim Bulgaristan'dan göç etmiş, Yunanistan'dan göç etmiş kardeşlerimizle bir ve bütün halinde dostça, kardeşçe yaşayan insanlarız. Gürsu gerçekten Türkiye'mizin güzel bir mozaiğidir. Yani doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine birçok bölgeden Gürsu'ya göç etmiş ve hiçbir terör eylemlerine imza atmamış, kardeşçe. O Anadolu'muzun mistik havası vardır ya, komşuluk ilişkileri, kardeşlik ilişkileri, hısım akraba ilişkileri, arkadaşlık ilişkilerinin gerçekten henüz daha büyükşehir hayatına rağmen devam eden gerçekten Bursa'mızın güzide ilçelerinden bir tanesi Gürsu ilçemiz.
Evet.
Bu manada gerçekten Gürsu'muzda hiçbir zaman bir taassup derecesinde ne Artvinlicilik olmuştur, ne Erzurumculuk olmuştur, ne Samsunluculuk. Tüm bunlar Gürsu'muz için bir zenginliktir.
Evet. Yani şöyle diyebiliriz aslında tüm Gürsu'da yaşayan Gürsulu hemşehrilerimiz diğer paydaşlarıyla birlik beraberlik içerisinde hayatlarını sürdürürken kendi işlerinde dışarıdan da birileri geldiği zaman burada örnekleri iki dönemdir belediye başkanlığı yapan Sayın Orhan Özcü de göstergesi olsa gerek.
Kesinlikle.
Ve sonrasında tabii o soruyu da soracağım size. Özellikle Orhan Bey'in mesela başkan adaylığı noktasında devam etmesi sizi nasıl etkileyecek? Sizden böyle iki dönem belediye başkanlığı olma gibi bir bakışınız var mı efendim?
Tabii bizim özelde de az önceki sorunuza ilaveten olarak bitirmek istediğim bir husus daha vardı ki o da şu. Tabii biz Artvinler camiasındaki bizim insanlarımız, hemşerilerimiz, oradaki kardeşlerimiz birçok Anadolu insanı gibi, aynen Erzurumlusu gibi, Samsunlusu gibi, Diyarbakırlısı gibi, Muşlusu, Vanlısı gibi karnını doyurduğu ilçeye karşı vefalıdır. Bizim Artvinler de böyledir. Hep yaşamış olduğu ilçeye, caddeye, sokağa ne verebilirimin hesabını yapan vefalı insanlardır. Bunun için doğrudur. Biz hayatı sadece kendimizden ibaret görmeyiz. Biz hayatı komşumuzdan ibaret, alt komşumuzdan ibaret, yan komşumuzdan ibaret görürüz. Biz hayatı nefsimizi bir başkasına tercih etmekte görmekteyiz. Biz bir ve bütün halinde yaşamayı bizim o Gözlerimizi dünyaya açtığımız o doğal şartlar bizim kardeşçe yardımlaşarak nefsini bir başka birisine tercih etme içgüdüsünü ve ahlaki erdemliliğini bize veren topraklarda biz gözlerimizi dünyaya açmışız.
Evet.
Dolayısıyla bizim insanlarımız aktiftir. Yürüdüğü sokakta bir tane yerde bir çöp gördüm, onu alır çöpün içine atar. Hatta o apartmanın çöp tenekesi yoksa direkt hemen kendine sorumluluk edinir. Belediyeye gider, bu apartmanın çöp bidonu yoktur, bunu derhal yerine getirin der. Onu dert edinir kendisine. Altta birisi dişi ağrıdığı zaman üstteki bir kardeşimiz onu yapmaz. Yatamaz, gider onun derdine çare olur. Tabii bu anlayış bizi sosyal hayatta da, ticari hayatta da başarılı kılmıştır. Mücadeleci azmimizi daha da perçinlemiştir.
Çünkü bunu neden söylüyorum? Herkesin böyle bir bakışı var. Şimdi adayların kendi özgeçmişlerini açıkladıkları zaman bir bakıyorsunuz özgeçmişlerine Artvin Yusufeli, Artvinli diye. Bize şimdi böyle gazeteci olduğumuz için her taraftan bilgiler geliyor. İşte internet sitemize, işte gazetelere, birçok yerde de görüyoruz. Bunun için sordum. Sayın Başkan, bir bölümlük programımız olacak.
Yani özelde Artvinliyiz ama biz bir o kadar Bursalıyız, bir o kadar Gürsuluyuz.
Hemen. Evet.
Bununla da gurur duyuyoruz. İyi ki Gürsu'da yaşamışız.
Evet şimdi evet Gürsu'da siz bazı eksikleri gördünüz ki hem partinizden hem de bu anlamda Gürsu'dan belediye başkan adayı olarak yola çıktınız. Efendim Gürsu'da özellikle neleri eksik görüyorsunuz? Bununla ilgili bakışınız nedir?
Gürsumuzda en büyük eksiklik son dönem özelde ifade edecek olursak, hani Ankara merkezli yönetim anlayışından bahsedecek olursak, halkla devlet bir hayli yakınlaşma sürecine girdi. Yani devletle millet kaynaşma sürecine girdi. Bu ülkemiz adına sevindirici bir durum. Doğrusu bunda biz de mutluyuz. Olmasını istediğimiz bir unsurdu. Ancak bu yerel anlamda bir türlü sağlanamadı. Yani biz belediye yönetim anlayışını bir defa kesinlikle daha halkla birlikte, halkla beraber, halkla iç içe, halkın öncelikli sorunlarını kendine sorun edinen bir yönetim anlayışımızı belediyeye hakim kılacağız.
Evet.
Bu çok önemli bir durum. Yani Gürsumuzun en önemli sorunu yönetim anlayışı sorunudur. Biz bunu en büyük sorun diye görüyoruz. Bu yönetim anlayışını biz değiştirirsek teknik meselelerin, maddi meselelerin mutlaka üstesinden çok daha rahat gelineceğine biz inanıyoruz. Önce mantaliteyi değiştirmek lazım. Önce biz bu görevlere niçin talip olduğumuzu, niçin görev yapmak zorunda olduğumuzu, kim için bu makamda oturduğumuzu 24 saat unutmayacak bir mantaliteye sahip olmamız lazım. Ve bunda samimi olmamız lazım.
Samimi olmamız lazım. Zira samimi olduğunuz zaman işte siz bu milletin derdini dert edinmek zorunda kalacaksınız.
Evet. Yalnız şurada şöyle bir bakışı var mı? Siz böyle bir sıkıntı var diyorsunuz ama yerel seçimlerde genel seçimlerdeki gibi bir algı yok aslında. Yani şöyle söylemek istiyorum. Genel seçimlerde nasıl parti liderine oy veriliyorsa yerel seçimlerde de parti liderine oy verilir tarzında bir bakış var. Özellikle Bursa'da birkaç ilçe bu alanda kendini farklı olarak ön plana çıkartıyor. İşte Nilüfer'de bu örneği çok bariz yaşıyoruz. Siz AK Parti hükümetinin iktidarında böyle bir oy oranıyla Gürsu'da %50'lere yakın bir oy bandında alınan oylar karşında siz bu hedefi geçebilecek misiniz Sayın Başkan?
Sayın İnce, şunu ifade etmek isterim ki bizim Saadet Camiası olarak bu seçimlerdeki hedefimiz tamamen yerel meselelerdir. Bizim mücadelemizi lütfen bir partinin kazanma mücadelesi, bir partili belediye başkanını kazanma mücadelesi değildir. Bizim mücadelemizi lütfen bir partiye karşı, partilere karşı, bir genel başkana veya genel başkanlara karşı bir mücadele olarak algılamayın. Bakın burada sizin aracılığınızda, kamuoyu huzurunda şunu ifade etmek istiyorum ki, diyorum ki keşke bugün başbakanımız gelse de Gürsu'da belediye başkanlığı yapsa.
Buyurun.
Keşke Sayın Bahçeli gelse de Gürsu'da belediye başkanlığı yapsa. Sayın Kılıçdaroğlu gelse de Gürsu'da belediye başkanlığı yapacağım dese, emin olun ben önümü ilikler, emrinizdeyim derim. Değil mi ki siz bir partinin genel başkanısınız? Mutlaka bu ilçeme kazandıracağınız birçok hizmetler olacaktır derim. Hiç partili partisiz ayırt etmeksizin yerel meseleler noktasında onların başarılı olacağına inanarak söylüyorum.
Sıkıntı olmasın Sayın Başkan, böyle söylüyorsunuz. Partinizden ihraç olmayın sonra.
Yok, inandığım gibi söylüyorum.
<laughs>
Bizim bütün amacımız, bunu şu anlamda ifade etmek istiyorum ki bizim bütün önceliğimiz yerel meselelerdir.
Sıkıntı olmasın. Evet.
Bizim bütün önceliğimiz Gürsu'nun çöpüdür, çamurudur, çukurudur, masasıdır, kesesidir ve kasasıdır. Buna sahip çıkma meselesidir. Bizim bütün mücadelemiz budur. Yaşanabilir bir Gürsu için biz bu yollara çıkmışız. Biliyoruz ki bizim ilçemizi X genel başkanlar yönetmiyordu. Bakın Gürsu'muzda iki dönemdir yerel belediyeyi iktidarda elinde bulunduran AK Partili kardeşlerimiz yönetmekte.
Evet.
Yani kim yönetiyor? Gürsu'yu Gürsu'nun belediye başkanı ve onun çalışma arkadaşları tarafından yönetilmekte değil mi? Yani Gürsu'muzun çöpü, çamuru, çukuru devam etmekte. Siz bunu yönetme noktasında bir plan proje uydurduğunuzda çöpüdür, çamurudur, çukurudur bunlar Gürsu'muzda, Gürsu'nun cadde ve sokaklarında maalesef devam etmekte.
Neyi devam ediyor? Başkan o zaman niye gör? Nerede devam ediyor? Öyle şimdi evet.
Gürsu'muzun çöp sorunu devam etmekte. Gürsu'muzun ekonomik sorunları hakikaten devam etmekte. Gürsu'muz özellikle bu noktada projeler üretildi de sanki Ankara'dan mı geri döndü?
Siz bu sıkıntıları mı çözeceksiniz komple?
Haksızlık edemeyiz. Bu Bu sorunların mümessili, sebebi, çözüm noktası, çözüm makamı Gürsu Belediyesi'dir. Gürsu Belediye Başkanı ve çalışma arkadaşlarıdır. Bunu bir hakikati ifade etme adına söylüyorum. Hani bizi seçtiğimiz belediye başkanımız yönetecektir. Bizi gecenin 12'sinde kapısını çaldığımızda kapısını açabilecek bir belediye başkanını arıyoruz. Biz Gürsulular olarak. Prosedürü önümüze koyan değil. Bizim derdimize çare bulabilecek bir yönetim anlayışını ve belediye başkanını arıyoruz. Biz Milli Görüş Camiası olarak belediyecilik nedir dediğinizde biz şöyle tarif ederiz. Biz deriz ki belediyecilik kişinin doğumundan ölümüne kadar ki alan içerisinde yaşadığı bütün hayatı boyunca ihtiyaç duyduğu bütün hizmetlerin, maddi veya manevi sahadaki hizmetlerin karşılandığı sosyal bir kurumun adıdır belediyecilik.
Evet.
Bizim belediyecilik anlayışımızda şu şu kurumla ilgilidir, bu bununla ilgilidir. Sevk ve idare yoktur. Evet. Bizde tamamen konunun takibi ve sonuç odaklı bir hizmet anlayışı vardır.
Evet, o zaman şöyle bir soru sorayım. Pekala, siz bu hizmet sistemini Gürsu'da Saadet Partili bir belediye başkan aday adayı olarak nasıl çözmeyi planlıyorsunuz? Ve bu tabuyu nasıl kıracaksınız? İşiniz hiç de kolay değil Sayın Başkan.
Şimdi doğrudur, hiçbir seçim kolay değildir. Ama bu noktada diğer partilere oranla baktığımız zaman belediye seçimlerinde en şanslı ve en rahat kendini ifade edebilecek birçok partiler gibi yapacağız edeceğiz demeden biz Gürsu'da yaptık, caddesini yaptık, sokağını yaptık, masasını yönettik, kasasına sahip çıktık. Şimdi de o bıraktığımız noktadan yeniden vira bismillah diyecek yegane parti biziz. Bakın Gürsu caddeleri, Gürsu sokaklarına bugün inin ve görün. Gürsu'nun cadde ve sokaklarında 1994-99 yıllarında muhterem belediye başkanımız, Refah Partili Milli Görüşçü Belediye Başkanımız, bu manada da anmış olanı Mehmet Birgül Başkanımızın o milli görüş anlayışıyla yaptığı o caddeleri göreceksiniz, sokakları göreceksiniz, parke taşlarını göreceksiniz.
Evet.
Bakın bu çok önemli bir ayrıntıdır. Bizim en büyük gücümüz bu manevi anlayışımız olacaktır.
Evet.
Biz belediye devraldığımız dönem, o dönemde belediye borç batağı içerisinde idi. İller Bankası'ndan yaklaşık 3 yıldır bir kuruş para alamamış idik. Ama biz belediyeyi devrettiğimizde kasamızda para vardı.
Evet.
Biz parayla bizden sonraki belediye kasasını devrettik. Dolayısıyla biz dikenli yollarda yürümeyi bilen insanlarız.
Bu yolda da yürürüz diyorsunuz.
Biz zor şartlar altında mücadele etmeyi bilen insanlarız.
Evet.
Zira biz inançlıyız. Biz Necmettin Erbakan hocamızın, başbakanımız Necmettin Erbakan hocamızın ifadesiyle İnanç odur ki tekeden süt çıkarır diyen bir siyasi misyonun mensuplarıyız, temsilcileriyiz.
Evet, Allah rahmet eylesin dileyelim. Sayın Başkan, programımızın son 5 dakikasının içerisindeyiz. Birkaç sorum daha var. Sosyal medyadan da iletiler geliyor. Bir iki soru da oradan soracağım. İlk yapacağınız iş Gürsu'da belediye başkanı olursanız şayet ne yapacaksınız efendim?
İlk yapacağımız iş aynen bundan önceki dönemde yaptığımız gibi belediye rozetimizi bir defa çıkaracağız. Diyeceğiz ki evet biz milli görüşçü bir belediye başkanıyız ve bu anlayışımızdan dolayı biz artık bir partinin belediye başkanı değil, bize oy verenin de vermeyenin de partilisinin partisizinin herkesin sesi çıkmayan sessiz çoğunlukların, dulun, yetimin, garip kurabanın, gerçek hak sahiplerinin biz artık belediye başkanıyız diyeceğiz. Belediye rozetini takacağız.
İlk işiniz o olacak.
İlk işimiz bu olacak.
İkinci soru o zaman.
İkinci işimiz bu çok önemlidir.
Evet, buyurun.
Biz şuna inanıyoruz. Bu ülkede, özelde de ilçemizde maddi sorunlar yaşıyorsak bunun temelinde manevi sorunların olduğuna inanan bir siyasi çizginin mensubuyuz. Dolayısıyla diyoruz ki önce biz ahlak ve maneviyat erdemliliğini belediye yönetim anlayışına hakim kılacağız. Ne diyeceğiz?
Yapacaksınız diyorsun.
Aynen bundaki önceki dönemlerde olduğu gibi daha makamımıza oturmadan her türlü suistimallerin yapıldığını Gürsu kamuoyu, Bursa kamuoyu, Türkiye kamuoyu belediyecilik anlamında birçok ilklere, olumsuz haberlere şahit oldu maalesef.
Evet.
Tüm bunları bertaraf etme adına belediye başkanımıza sonuçlanmadı.
Ama onunla da ilgili bir davada sonuçlanmadı.
Rüşvet belediyenin girişine ikinci işimiz rüşvet alanda verende ateştedir tabelasını asacağız.
Şöyle girelim. Asacaksınız.
Artık yeter, milletin temsilcileri artık belediyede yönetici olmuştur deyip önce manevi bir mesajımızı vereceğiz.
Evet. Gürsulular Saadet Partisi'ni ve size neden oy versinler efendim?
Gürsulular Saadet Partisi'ne ve bize neden oy versinler? Bir, particilik yapmayacağımız için belediyenin imkanlarını kendi yakın çevremize partizanca bir parti taassubu içerisinde anlayışıyla paylaştırmayacağımızı bildikleri için ve bilmelerini istediğimiz için bize oy vermeliler.
Evet.
Biz geçmişte bunu ispat ettik. Hiçbir kimse, bakın bizim
Bu dönemde yapacağınızı söylüyorsunuz.
dönemimizde geçmişte olduğu gibi bizim zenginimiz olmadı. Bizim partili referanslarla işe aldığımız personelimiz olmadı. Bizim belediyenin
Tabii iddiaları söylüyorsunuz bu arada.
imkanlarını kendi yakın dar çevremizle yasal süreç kullanılarak yakınlarımıza peşkeş çekilmedi. Biz adalet anlayışımız hakka giden adalet anlayışıyla örtüşen bir anlayıştır.
Evet. Başkanım, yönetmenim beni uyarıyor. Programımızın sonuna geldik gerçekten. Zaman çok hızlı bir şekilde akıyor. Efendim son olarak toparlarsanız Gürsululara ve Bursalılara son mesajınız ne olacak?
Sayın İnce, çok teşekkür ediyorum. Öncelikle böyle kısa süre içerisinde bir aday adayı sıfatımızla, belediye meclis üyesi sıfatımızla, doğrusu aday adayı sıfatımızla da çıktığımız ilk televizyon programı oldu.
Evet.
Şahsınıza ve Olay TV yöneticilerine teşekkür ediyorum.
Evet, bizler de teşekkür ediyoruz.
Şimdi biz belediye seçimlerini asla bir partisel mücadele olarak görmüyoruz. X partinin kazanıp veya Y partisinin kaybetmesi diye görmüyoruz. Bunun bir Ankara ile ilgisinin olmadığını düşünüyoruz. Biz gördük ki artık bu işin, bakın özellikle son 10 yıldır gördük ki ne kadar iktidardan da olsanız, muhalefetten de olsanız çok önemli değil. Ticarette bir deyim vardır. Köşe mi iş yapar, köse mi? Biz kösenin, yani içindeki işletmecinin, o ilgili mekanın, kurumun, kuruluşun veya ticarethanenin devamı, selameti açısından o içindeki kösenin, işletmecinin çok önemli ve kıymetli olduğuna inanıyoruz.
Evet.
Bu seçimlerde böyle değerlendiriyoruz.
Evet.
Lütfen bir partisel mücadele olarak görmüyoruz. Biz Gürsu'nun sorunlarını yaşayan insanlarız. Esnaf sıfatımızda yaşıyoruz, sporcu sıfatımızda yaşıyoruz, siyasi sıfatımızla, dernekçi sıfatımızla yaşıyoruz.
Evet.
Biz sorunları dinleyerek değil, biz milletimizin huzuruna günübirlik 24 saat hayatımızda yaşayarak Gürsu'nun çöpünün, çamurunun, çukurunun içerisinde yürüye yürüye biz bu basamakları tırmanmaktayız. En büyük gücümüz bizim budur.
Başka? Evet. Çok teşekkür ettik. Yönetmenim uyarıyor. Efendim çıktığınız bu yolda başarılar diliyoruz. İşiniz hiç de kolay değil ama önemli olan, hani şöyle bir tabir var. Yani derler ya, kolayı herkes yapar, önemli olan zoru başarmak. İnşallah çıktığınız bu yolda zoru başarırsınız.
Biz nice zorları başardık Allah'ın izniyle. Kaldı ki bu dönem işimiz mevcut partiler içerisinde en kolay bizimdir diye düşünüyoruz.
Evet.
Çünkü Bursa'mızda, Türkiye'mizde belediyecilik deyince akla emin olun milli görüş belediyecilik anlayışı gelir.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Kocatepe.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Çok zevkli, çok güzel bir sohbet oldu.
Çok teşekkürler.
Biz de teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, efendim ilk konuğumuz birinci bölümde efendim Gürsu Meclis Üyesi Saadet Partisi'nde, aynı zamanda Saadet Partisi Gürsu Belediye Başkan aday adayı Salih Kocatepe ile hoşça bir sohbet gerçekleştirdik. Efendim ikinci bölümümüzde AK Parti'den bir konuğumuz olacak. Eski İl Başkan Yardımcısı Muhammed Gümüşsoy'la efendim bugün belediye başkan aday adaylığını açıklayan Recep Altepe'nin adaylığı ile ilgili ve Bursa siyaseti ile ilgili önemli değerlendirmesi olacak. Hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. Kısa bir aradan sonra sizlerle birlikteyiz.